Ezan okunmuyor. Ben o zaman çocuktum, sesim iyi çıkıyordu. Bana da müezzin ezan okutturuyordu. Tanrı uludur, Tanrı uludur. Şüphesiz bilirim, bildiririm, Tanrı'dan başka yoktur tapacak. Şüphesiz bilirim, bildiririm, Tanrı'dan başka yoktur tapacak. Şüphesiz bilirim, bildiririm, Tanrı'nın elçisidir Muhammed. Şüphesiz bilirim, bildiririm, Tanrı'nın elçisidir Muhammed. Haydi namaza, haydi namaza. Haydi felaha, haydi felaha. Böyle. Kad kâmet salatta da namaz başladı. Namaz başladı. Yemek başladı.
O felahı niye Türkçeleştirmediler?
Eşini yap. Hayrın kurtuluşa, hayrın kurtuluşa. Ulan diyecek cemaat kurtuluş var camide. Gidelim bari ya. Vallahi millet zaten perişan bir vaziyet. Uyuz olmuştuk, uyuz. Şekerin kilosu 5 lira, bir inek 2 lira. Ha işte böyle, o zamanlar böyleydi. O günlerden geliyoruz biz, o günleri gördük.